Mum ağlamadıkça alev gülmez. Sıkıntılar misafirdir, gelir ve gider. Önemli olan gönderenin hatırına misafire sabretmektir. Doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Sorunun kendinde olduğunu anlamayan insanlar, çözümü başkalarının huzurunu bozmakta bulur. Ey can! Kimseyi kırma, sözden ağırı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki derdi nimet sayanlar da var. Her şeyin sırrı sabırdır. Acıya sabredersin, adı metanet olur. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersin, adı aşk olur. Aşk. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders. Nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters. Her birimiz tek kanatlı melekleriz ve bizler ancak birbirimizi kucaklayarak uçabiliriz. Öyle bir yar sev ki evladım, elinde su tasıyla iftarı bekleyen oruçlu gibi beklesin seni. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki, şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Vedalar gözüyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler ayrılmaz.
İyi insan mutluluk, kötü insan tecrübe, yanlış insan ders, mükemmel insan iz bırakır. Ey can! Güneş herkesin üzerine eşit doğar ama gül başka, leş başka kokar. Sesini değil sözünü yükselt, yağmurlardır yaprakları büyüten, gök gürültüleri değil. Kendini dert sanıyorsun, oysa dermansın. Kendini kapıdaki kilit sanıyorsun, oysa onu açan anahtarsın. Hayatta en çok keyif aldığım şey, kendimi haklı çıkarmak veya ifade etmek için uğraşmamamdır. Ne diyor Hazreti Mevlana? Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Gönül sevgiyi bulmuşsa kuru dal bile çiçek açar. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Allah'ın kudretini görmeyen elmayı ağaç yaptı sanır. Bu dünyada neyi çok istersen o senin imtihanındır. Ay doğmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene, kabahati ne güneşte ne ayda ara. Gözlerindeki perdeyi arala. Üç şey seçildi cennetten. Kelimeler, aşk, annelik duygusu. Kelimeleri Adem aldı, annelik duygusu Havva'ya kaldı ama aşk çok ağırdı. İnsan başkasının yanlışını teraziye koymadan önce diğer kefeye kendisini koymalı, ne kadar doğruyum diye. Kar gibi yağıp yeryüzünü kaplasan da güneşin varlığıyla yok olup gidersin. Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun.
Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Mücevherler vakitle alınabilir ama vakitler mücevherle alınamaz. Gözyaşının bile görevi varmış, ardından gelecek gülümseme için temizlik yaparmış. Kusur bulmak için bakma birine, bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine, işte o zaman kusursuz olursun. Sabır öyle bir iptir ki sen kopacak sanırsın, o gittikçe güçlenir. Sen bitecek sanırsın, o gittikçe çoğalır. Gülü gülene ver, kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Allah Celle Celaluhu ben kırık kalplerdeyim buyurmadı mı? Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. İnsanı ateş değil kendi gafleti yakar. Susmak mana eksikliğinden değil, belki de mananın derinliğindendir. Mutluluğu sende bulan senindir, ötesi misafir. Aynalar türlü türlüdür, yüzünü görmek isteyen cama bakar, özünü görmek isteyen cana bakar. Kahverengi dallardan pembe çiçekler açtığına göre ümitsizliğe gerek yok. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın. Aradığın seni arayandır.
Ey gönlümün sol yarısı, aklıma koydum seni, aklım almadı, yüreğime bıraktım, sana doymadı. Birini seviyorsanız onu Allah'tan isteyin, kalpler Allah'ın elindedir. Çok şükür Rabbime. Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme, zira bu işin baharı var. İnsanların en hayırlısı insanlara yararı olandır. Sözün en hayırlısı az ve anlaşılır olanıdır. Bazen aynı dili konuşmak yetmez. Bir de aynı yerden anlamak gerekir. İnsanı gördüklerinden ibaret sayma, görmediklerinde ara. İçidir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Şunu sakın unutma evlat, bitkinin güzelliği tohumun iyiliğinden, insanın güzelliği ise kalbinden gelir. Sözün en güzeli, söyleyenin doğru söylediği, dinleyenin de yararlandığı sözdür. Ne olursan ol, göründüğün kadarsın. Nasıl görünürsen görün, karşındakinin seni gördüğü kadarsın. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Efendim ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun bir dostunu habersizce ettiği dua. İnşallah sizler de o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şeyi ama her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen bizlerle kalın ve yüreğinizdeki umut ve güzelliklerle selametle kalın. Saygılarımla.